Efendim merhabalar. Bir yandan bizim bölgemiz e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iki başkan adayı tarafından yeni bir kan gölü projesi üzerinde çalışılırken, bizim bölgemiz o yöne evrilmeye çalışırken bir yandan da e, yeni nesil enerji kaynaklarına sahip olan ülkelerde işler çok ters gidiyor. Bunlardan bir tanesi Bolivya. Ee, oraya geleceğiz arkadaşlar. Şimdi yeni e, nesil e, teknolojide artık e, evet petrol yani fosil yakıtlar önemli. Fakat artık yeni elementler e, daha öne geçti. Örneğin enerjiyi stoklayacak, yüksek miktarda geniş oranda enerji stoklayacak e, bir maden var. Bu lityum. Lityumun yüzde altmışı e, Amerika kıtasında ve Güney Amerika'da. Bu e, hafızam beni yanıltmıyorsa Şili, e, Arjantin ve Bolivya'da ve en çok e, lityum e, kaynağına sahip olan ülkelerin ülke Bolivya. Bu tarafta en büyük ülke hangisi? Türkiye arkadaşlar. Değerli madenler konusunda Türkiye'de çok çok önemli şeylere sahip, çok değerli madenlere sahip. Türkiye ve Rusya'da, Rusya özellikle Sibirya, bakir topraklar, Türkiye ve Rusya'nın Batı'nın hedefinde olmasının esas sebebi bu yirmi birinci yüzyılın enerji kaynaklarının, enerji madenlerinin, kaynak madenlerinin, güç madenlerinin sahip olması. Ee, Bolivya arkadaşlar, e, Evo Morales vardı, yerli biri, sosyalisti bu adam ve bu adam ülkesini millileştirmeye çalıştı ve adam ilk e, şey dedi, Morales bir ara dedi ki ben e, lityumu millileştireceğim ve bu yönde adımlar attı. Lityum millileştirmeye başladığı gün, daha millileştirmeye başladığı günden, e, saatten yaklaşık yirmi saat sonra ülkesini terk etmek, kaçmak zorunda kaldı. Öyle bir parti içi darbeyle falan şu anki devlet başkanı ve onun ekibinde yer aldığı bir darbeyle adam kaçtı gitti. Ve adam Meksika'da soluğu aldı. Evo Morales geçtiğimiz haftalarda işte çıktı orada adama yine suikastler düzenlediler. Arabasına on dört tane kurşun sıktılar, şoförü yaralandı. Kendisi yara almadan kurtuldu. Şimdi hatırlarsanız e, bu yaz Haziran ayıydı galiba veya Temmuz e, ayıydı. Temmuz ayının sonlarına doğru Bolivya'da bir darbe girişimi oldu. Mevcut devlet başkanı halkı sokağa çağırdı. Türkiye'nin daha darbeye direniş yöntemini uyguladı ve darbeyi savuşturdular. Mevcut başkan evet Morales'i devirdi ama o da Amerikan tam istediği gibi bir solcu olmadı. Yani bizim C H P'liler gibi olamadı adam bir türlü. Yani Amerika'nın her dediğini yerine getirmedi. O yüzden Amerikalılar bunu da devirmeye çalıştılar. Ee, ve başarılı olamadılar. Hatta iki bin on dokuzda Morales'i devirdiklerinde o günkü faşist e, Amerikan Dışişleri Bakanı yani Netanyahu'dan daha aşağılık biri vardı. Mike Pompeo, Siyonist. Aşağılık bir yaratıktı.
Ee, üstelik bu adam general, düşün Amerikan ordusunda generallik, orgeneralliğe kadar hatta kuvvet komutanlığı falan yapmış bir adamdı. Böyle e, o orduda bile böyle aşağılık Siyonistler türeyebiliyor. Mike Pompeo o, Morales kaçınca e, göbek atmıştı resmen kameraların önünde. E, işte Bolivya halkı zaferi diye. Şunu unutmayın arkadaşlar, emperyalist bir ülke eğer sizi övüyorsa ve sizin zaferiniz diyorsa bilin ki o sizin değil. O emperyalist ülkenin zaferidir. Amerika Birleşik Devletleri gibi emperyalist ülkeler hangi ülkede demokrasisini övüyorlarsa bilin ki o demokrasi o ülkenin halkına değil, onu öven emperyaliste hizmet için, hizmet ettiği için övülüyordur. Şimdi değerli madenlere gelelim arkadaşlar. Bolivya'da kan gövdeyi götürecek. Yaklaşık kaç gündür üç tane askeri kışla Bolivya halkı tarafından e, işgal edildi. Askerler rehin alındı ve ülke adım adım iç savaşa doğru götürülüyor. Peki Brezilya ve Şili'de durum ne? Şey, e, Şili, Şili ve Arjantin'de durum ne? Arjantin'de adamları ön aldılar. E, çok aşağılık birini Cumhurbaşkanı yaptılar. Şahsiyetsiz birini. E, faşist bu aynı zamanda. Sadece işte Siyonist, Hristiyanım diyor ama Siyonistim diyor. Tam bir Amerikan ve İsrail e, küresel güçlerin adamı. Şili zaten bildiğiniz gibi e, Salvador Allende'yi deviren solcu bir başbakandı. Gerçekten namuslu bir adamdı. Allende ile ilgili bu ülkede e, kalem oynatan, yani günümüz gazetecilerden nadir gazetecilerden biriyim arkadaşlar. E, Allende çok önemli bir adam. Salvador Allende'yi mutlaka duydu, ilk kez duyuyorsanız mutlaka lütfen Google'a bir araştırın, okuyun. Salvador Allende ülkesini bağımsız yapmaya çalışırken tam bizim on iki Eylül zamanında bin dokuz yüz seksenlerde o zamanlarda Augusto Pinochet ile darbe yaptırdılar ve Pinochet e, çok aşağılık bir adam, sadece faşist sözde, sadece daha doğrusu öyle deniyor. Amerikancıydı. Ülkesini tam Amerikan esiri yaptı. İşte darbe sırasında Başbakan Allende'yi öldürttü ve binlerce insanı işkenceyle öldürttüler. Aynı Kenan Evren'in yaptığında daha beterini yaptı. Ülkesini tam Amerika'nın sömürgesi haline getirdi. Yani Arjantin ve Şili Amerikan sömürgesi ama Bolivya e, daha tam sömürge olmadı. Mevcut sosyalist e, lider onların verdiği sözlerin tamamını yerine getirmedi galiba. Ve içeride bir kavga var. Şimdi bize bakalım. Avrupa Birliği neden söyledim? Batı dünyası Rusya'nın dağılmasını istemiyor. Çok güçsüz olmasını istiyor. Çünkü güçsüz bir Rusya Avrupa'ya Avrupa'nın sömüreceği Rusya'nın bakir topraklarında özellikle Sibirya ve Kuzey Kutbu'ndaki madenleri nöbetçisi yapacak. O madenleri Batılı, Avrupalı ve Amerikalı şirketler çıkaracak. Putin'in askerleri onların nöbetçilik yapacak. Tıpkı on beş Temmuz'a kadar Türk ordusunun Türk halkının değil de emperyalistlerin hizmetini yürüttüğü gibi, yürütmesi gibi öyle bir şey yapacaklar. Yoksa isteseler Rusya'yı çoktan dağıtırlardı. Fakat Rusya'yı dağıtmaya yönelik bir teşebbüsleri yok. Bunu da istemiyorlar. Dağılmış bir Rusya işlerine gelmez.
E, çok acil madenlere ihtiyacı var. İkincisi Türkiye arkadaşlar, bizim özellikle Marmara ve Orta Anadolu hattı, Eskişehir, Kütahya, bu bölge maden çeşitliliği ve maden zenginliği konusunda dünyanın ender topraklarından birisine sahip. Bakın, dünyanın ender topraklarından. Birçok maden, özellikle lityum, bor e, ve e, bunlar hepsi enerji kaynakları arkadaşlar. yirmi birinci yüzyılın enerji kaynakları. E, toryum mesela bir, yani belirli bir ölçekte, çok cüzi bir ölçekteki bir, yani örneğin diyor, bir tonluk toryum bu ülkenin işte gelecek beş yüz yıllık enerjisini sağlayacak bir özelliğe sahip. Ve bu toryum dünyanın en büyük toryum yatakları bizde. Ve herkes gözünü buraya dikmiş. Ne yapıyorlar? İçimizde işte P K K terör örgütü, din adını kullanarak terör yapma faaliyetleri, işte DAEŞ denen DAEŞ biliyorsunuz Amerikan C I A'nin ve İngilizlerin kurduğu bir istihbarat servislerinin kurduğu ve e, daha sonra İsrail'in de ortak olduğu bir terör örgütü. İslam'la İslam'la alakası yok. Bunlar İslam'ı kullanırlar, dinin adını kullanır ama DAEŞ kesinlikle Müslüman, hatta harici bile değildir. Yani bazıları harici falan diyorlar, harici bile değildir. DAEŞ bildiğiniz e, Haçlılara ve uluslararası e, küresel güçlere hizmet etmek için kurulmuş bir terör örgütü ve bu terör örgütleri üzerinden Türkiye tehdit edilmek isteniyor. Bununla da kalmıyor. Yunanistan ve Kıbrıs Rumları üzerinden Türkiye'ye yönelik tacizler yapıyorlar. Ee, bizi rahat bırakmayacaklar. Bu konuda Türkiye e, hızlı adımlar atarsa belki e, onların bu karşı atakları güçsüz hale gelebilir. Fakat e, mevcut hükümet, çok açık ve net söyleyeyim, bu konuda hem yetersiz, hem çapsız, hem de ufuksuz. Yani sadece Sayın Erdoğan, çok net söyleyeyim, Sayın Erdoğan ve Milli Savunma Bakanı, o da asker olduğu için Dışişleri Bakanımız, Allah var, hakkını teslim edelim. Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı ve Cumhurbaşkanı haricinde, Cumhurbaşkanı Yardımcısı da hiç tam bir amele, açık net söyleyeyim arkadaşlar. Bir amele, yani şirketim olsa en fazla onun muhasebeci yaparım. Yani böylesine çapsızların olduğu bir hükümetle Türkiye maalesef bu emperyalist saldırılara karşı hızlı karşı atak yapamıyor. Hızlı karşı atak yapmasını Türkiye bekliyor. O da beş Kasım seçimlerinden sonra Türkiye, Erdoğan sanırım ona göre bir kabineyi oluşturacak, sanırım değil yani onu bekliyor. beş Kasım Amerikan seçimlerinin sonuçları netleştikten sonra Erdoğan kabineyi belirleyecek ve ona göre yeni yıl haritasını devam edecek. Ee, bu değerli madenler konusunda bize yönelik e, terör saldırılarını sıklaştıracaklardır. Yunanistan E, bir yandan Yunanistan, bir yandan Kıbrıs Rum yönetimi ve aşağıdan da İsrail tarafından sıkıştırılacağız arkadaşlar. Bu konuda ciddi bir e, tehdit ve tehlike bekliyorum. Öbür taraftan Türkiye-Ermenistan konusunda e, güzel adımlar atıyor. Yeni bir e, sayfa açıyor iki ülkede. Ancak e, terör konusunda e, çok net söyleyeyim, terör faaliyetleri ve Türkiye'ye yönelik Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülüğündeki emperyalistlerin terörist, e, terörist saldırılarında ve terörizm politikaları konusunda çok ciddi endişelerim var. Bu konuda bizim ne olursa olsun hükümet, hangi hükümet, hangi parti, arkadaşlar partizanlık yapmak yok. Partizan değilim ben, bir parti taraftarı değilim ama bu devleti yönetmeye talip, bu devleti yönetmeyle milletin görevlendirdiği hükümetin arkasında durmamız gerekiyor. Hangi hükümet olursa olsun. Çünkü millet tercih etmiştir. Yani bunun ulusal çıkarlarımız konusunda, yani yaptığı hataları falan değil veya yaptıkları hırsızlıkları, yaptıkları arsızlıkları, yaptıkları rezilliklerin arkasında duralım demiyorum ama milli çıkarlarımızı uyan, milli çıkarlarımızı koruyan bütün politikalar konusunda hükümetlerimizin yanında, arkasında, önünde, sağında, solunda tıpkı on beş Temmuz'daki gibi yer almamız lazım. Eğer yer alırsak emperyalist saldırıları böylece engellemiş oluruz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.